Startta Murat Ersönmez ve Tarık Öktem'le sohbetimiz devam ediyor. Tarık Öktem annesinin resim sergisinden arta kalan zamanlarda yarışıyor değil mi? Anne çok fazla sergi açıyor bu aralar. Sürekli gitmekten bir hal oluyorsun.
Evet, evet. Hala da devam ediyor Büyük Kulüp'te.
Büyük kulüpte devam ediyor.
Kendi kişisel sergisi Nuray Öktem. Arzu edenler ziyaret edebilir.
Gayet keyifli de bir sergi.
Evet, sen gezdin.
Ee, Tarık'la buluşacağımız zaman biz e, geziyoruz, geziyoruz. Haftada iki kere, üç kere gidiyoruz demek ki.
<laughs>
<laughs> Şimdi sizler artık yaşlarınızı e, aldınız. Murat sen biraz daha... E, tabii biraz daha yaşlısın.
Yaşlısın. <laughs>
E, Tarık'a oranla. Tarık'a oranla biraz daha e, büyüksün.
Küçük çocuğum.
Şimdi gençler geliyor alttan. Yağız, Fatih Kara, e, rally'de. Daha da var tabii bir sürü isim ama ön plana çıkanlar. Pistte Berke Bayındır gibi bir fırtına, e, Hakan İncinoğlu, Ali Dinç. Birçok insan geliyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz çocukları? Sen anlat Murat ilk önce.
Valla Yağız'la Fatih'i ben hakikaten pilotajlarını çok beğeniyorum. Çok iyi zamanlar yapıyorlar. Ee, Berke'yi duyuyorum ama e, açıkçası pisti takip etmiyorum çok fazla. Orada bir genç yetenek Ali Gülan'ı biliyorum.
O karıştırın. Geç yetenek o. Genç değil.
Genç yetenek.
Evet.
Ee, dediğim gibi yani Yağız'la Fatih bence çok iyi yerlere gelecekler. Zaten Yağız'ın Nejat Avcı gibi bir e, avantajı var.
Ama zaman zaman dezavantaja da dönüyor. Ee, kendini kaybedip bağırmaya başladığı zaman dezavantaja da dönüyor.
Doğru o.
Tabii o hep aramızda konuşuyoruz. Bizim jenerasyon, yani Murat ve benim jenerasyon. Öyle bir zamanda, hayır sen benden ufak olduğun için <laughs> bazen Burak Çukurova falan konuşuyoruz.
Bana hakaret ettin, farkındasın değil mi? E, suratıma bakıp e, e, peki. <laughs>
Öyle bir zamanda dünyaya gelmişiz ki şöyle bir on sene evvel gelmiş olsaydık iyi fırsatlar vardı.
Evet.
on sene geç gelmiş olsaydık gene iyi fırsatlar vardı. Biz öyle bir jenerasyonuz ki arada kaynadık.
Buna şey derler, e, erkeğin biri olmaz, çocuğun üçü olmaz.
<laughs>
Arada kaldığın zaman garson boy derler.
Evet.
Siz e, garson boy döneminde kaldınız.
Evet.
Volkan'ın grubu yani Ercan Kazazlar, Hakan İşler'den ufaksın.
Tabii. Tabii.
Diğer ötekilerden büyüksün.
De büyük. Tam aradayız bu.
Tam aradasın. E, Murat zaten hep arada. Onun için söyleyecek pek fazla bir şey yok.
Ben çok geç başladım zaten.
Sen çok geç başladın. Geç başlamana karşın bu işi sevdin ve yaşadığın o onca şanssızlığa karşın küsmedin.
Ya ben
Başka kim olsa bırakırdı.
Evet.
yani ben daha böyle gözüm pek deli dönemimde yarışmak isterdim açıkçası. Yani bu benim çok durulmuş dönemimde başladım ben. Ee, gerçi daha mantıklı gidiyorumdur ama yani çok daha risk, daha ge- genç başlasaydım çok daha fazla risk alırdım.
Şimdi risk almıyorsun değil mi?
Almıyorum.
E, evli.
Almıyorsun. Evet.
Bir tane küçük kedi var evde.
Küçük kedi var. Yarın öbürsü gün bir bebek gelecek.
Kırpık var.
Onun için e, hepsine dikkat etmemiz gerekiyor.
Ee,
Kesinlikle.
E, temkinli gidin. Herkes temkinli gitsin. Zaten rally'nin amacı e, hızlı otomobil kullanma zevkini trafiğe kapalı alanda tatmin etmek, biraz mücadeleye girmek. Akropol Rally'sini Gronholm kazandı. Sebastien Loeb pes etti. E, keyifli bir yarıştı. Petter Solberg de uzunca bir aradan sonra üçüncü oldu. E, izleyelim bakalım. Sonra da sohbetimizi noktalayacağız.